Ve Venedik'e giriş yaptık. Çok heyecanlıyım. Ta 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 tam. Evet. Yaklaşık otelime yedi dakika yürüdüm ama muhteşem bir yoldu. Yani yirmi yedi dakika, otuz yedi dakika olsa da yürürüm. Şimdi size bir küçük bir oda turu yapacağım. Sonra da manzaramı göstereceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, odam çok böyle sade bir yer yani açıkçası ama e, sahibi beyefendi çok tatlıydı. Şimdi hemen gösteriyorum. Maalesef ortak banyolu bir yer. Ama bu manzara için değmez mi? Şuraya bakın. Burada küçük kafeler var. Bunların hepsinde de kahve içeceğim. Şey demem yok mu arkadaşlar? Didem in Italia. <laughs> Ay çok şımardım. Şimdi gidip bir şeyler yiyeceğim. Yoksa şu balkondan düşüp öleceğim yani. Son kez bir daha göstereyim. Harika harika. Şimdi hazırlanma zamanı. Ben hazırım. <laughs> Üzerimde de turist olduğumu belli eden tabii ki de İtalya yazan bir tişörtüm var. Şimdi biraz etrafı dolaşacağım. Etrafı dolaşacağım yalnız. Biraz etrafı keşfetmeye çıkıyorum. Dur şu ışığı kapatayım. Evet. Odamızı da kilitleyelim. Kilitleniyor mu bilmiyorum ki. Dur şunu kilitleyeyim ben. Evet, şimdi ben internette bir tane makarnacı buldum. Açtım, şimdi oraya gidiyorum. <laughs> Umarım güzel çıkar. Şimdi benim üzerine tişört var. Millet diyor bu, bu soğukta bu ne tişört giymiş. Ama ben zaten İstanbul'da da öyleyim. Ben yolda yürürken acıktım. Farini'ye geldim. Bir tane pizza yiyeceğim, bir dilim. Bak şu güzel görünüyor. Beğendim. Bak lazanya da varmış ya. Çok güzel. Evet, pizzamı aldım. Bakın böyle yiyorum. Çok güzel bir yere oturdum ya. Vallahi bayıldım. Burada ben tişörtle geziyorum diye bana bakıyorlar ama ne yapayım, üşümüyorum. Şimdi tadına bakacağım. Böyle ekrana karşı yemek de hoş olmuyor ama umarım siz de gelir buralarda yersiniz. Çok güzel. Farini'yi mutlaka, Farini'yi mutlaka ziyaret edin. Herkesin elinde bir makarna kutusu var. Artık insan acıkmasa da acıkır yani. Dur bakayım neredeyim. Mekanımızı bulduk. İyi ki oradan girmemişim. Orası değilmiş ki. Evet. Şimdi buradan seçeceğiz.
Evet, burada yiye, burada yiyebildiğim kadar peynir yiyeceğim arkadaşlar. <laughs> Hatta bavuluma da burrata götüreceğim eve. Çünkü çok ucuz. İnşallah beni kaçakçılıktan içeri atmazlar. Sadece burrataları yiyeceğimi söyleyeceğim. Umarım bana inanırlar. <laughs> Şimdi ben makarnamı söyledim. Ekstra mozzarella da eklettim. Vallahi merak ediyorum. Herkes dışarıda yiyor. Toplamda ekstra ile birlikte yedi buçuk tuttu. yedi buçuk euro. Bence bir öğün için gayet uygun fiyatlı. Bekliyoruz. Bu arada tişörtüme ne diyorsunuz? Baksanıza buraya gelenler para bırakıyor. Bak Efe gelmiş. Efe is here demiş. <laughs> beş lira bırakmış. Efe ne kadar cimrisin ya. Bak burada da böyle başkaları da yine para bırakmış. Yine on lira bırakmışlar. Bakalım yirmi lira bırakan var. Evet, şu an başka göremedim ama Türkler demek ki buraya çok geliyor. Evet, şimdi pa- pastam diyorum ya. Allah'ım alıştım burada. <laughs> Bir günde alıştım. Ee, makarnam geldi. Bakın böyle ekstra koydurmuştum. Çok güzel görünüyor. Şimdi buranın da tadına bakalım. Burada domatesi çok koyuyorlar ya. Bir de peynirinden alalım. Hmm. Müthiş. Özellikle buranın peynirleri çok güzel. Bayılıyorum. Porsiyonu aşırı büyük olduğu için bitirmek imkansız gibi bir şey. Hmm. Bulursam akşama da bir konsere gitmek istiyorum. Şimdi tek başına gezmenin en büyük zorluğu fotoğrafının çekilememesi. Ama tabii ki ben girişken yapımla bu olayı çözüyorum. Orada her fotoğraf çekilenleri diyorum ben fotoğrafınızı çekebilirim, siz de beni çekin. <laughs> Böylelikle bir sürü kare fotoğrafım oluyor. Aralarından da seçebiliyorum. Benim taktiğim bu. Şu anda yorulduğum için oturdum. Yerel bir içecek söyledim. Onlar tavsiye ettiler. Şu otur, ay sesim gitmiş ya. <laughs> Oturduğum yeri göstereyim. Çok güzel bir yer. Şöyle sokağın ortasında çok şık bir yer. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu içecek ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? dört euro, yalnızca dört euro yani, şaka gibi. Siz dört liraya ne içebiliyoruz? dört liraya biz su bile içemiyoruz. Ülkeyi bu hale getirenlere iç. <laughs> Akşam konser varmış da acaba gitsem mi dedim, bu klasik müzik konseri. Ama işte bunun biraz da içince biraz uykum geldi. <laughs> Dur bakalım bir otele gideyim, bir şarjlarımı doldurayım. Ona göre bakarız artık. Belki yarın da gidebilirim. Çünkü yarın erken başlayacağım güne. Birkaç böyle şey gezeceğim. Müze tarzı bir yerler gezeceğim. Şu anlık çok güzel, aşık oldum. Gönül ister ki daha fazla kalayım, başka yerlere de gideyim. Mesela Floransa'ya gidemedim. Çünkü dediler ki orası biraz hani tehlikeli. Tek başıma gitmeyeyim dedim oraya. Outlet var. Outlet'e gitsem mi? Bilemedim. Bakalım yarın düşüneceğiz. Bir otele gideyim bakayım ya. Yarın ne? Günaydın, günaydın. Ben uyandım erkenden. Sabah saat altı buçukta uyandım, hazırlandım. Sıra olmasın diye şimdi San Marco Bazilyası'na gidiyorum. Böyle Bizans döneminden kalma böyle altın varaklı bir yermiş. Altın severlerin dikkatine. <laughs> Şimdi yirmi dört dakika yürüme gösteriyor. Yolda da şöyle bir şeyler var bakın. Burada insan diyet yapamaz ya. Kesinlikle. Okuduk, kapı açıldı. Evet, şimdi burada vapur sistemi bu şekilde. Ben de bir günlük sınırsız aldım. Şimdi gidiyoruz. Bakalım vapurlar nasılmış. Burada nasıl biliyor musunuz? Bir A var, bir de B var. Ters yöne gidiyor. Bu da benim gideceğim yöne gidiyor. Ama güzel sistem yapmışlar. Bu arada bir günlük full sınırsız olan yirmi beş euroydu. Evet. Yakınlarda buldum. Şöyle biraz size çekeyim. Çok güzel görünüyor. Ay canına. Bakar mısınız ya? Mükemmel. Ben şu sırayı bulayım da gideyim gireyim. Galiba şu tarafta sıra. Bir şey söyleyeyim, ben çok şanslıyım. Normalde burada aşırı sıra olurdu ve bakar mısınız bugün çok az, çok az sıra var ve hemen sıra bana geldi. Yalnızca üç euro ödeyerek buraya gireceğim. Evet, gidiyoruz. Aman tanrım. Sessiz olmalı mıyım bilmiyorum ki. Bakar mısınız şuraya? Bayıldım. Ay çok güzel ya. Önce bir eteğime laf ettiler. Sonra neyse güvenlik geç geç dedi. <laughs> Ay ben şimdi öğrendim. Burası kiliseymiş ya. Ben de ne bileyim böyle bir normal saray zannettim. Ama kiliseymiş, ama çok güzel, bayıldım. Muhteşem.
Hani böyle filmlerde görüyoruz ya günah çıkarma. Bakın böyle bu tarafa geçiyorlarmış. Galiba öyle bir şey. Öyle olduğunu düşünüyorum. Umarım... Aa kız bu ne? Bak inşallah doğru bilgiler veriyorumdur. Bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Çok da yüksek sesle konuşamıyorum. Bu arada bakın burada böyle çok güzel şeyler var. Yakmışlar buraya. Dilek dileniyorsa ben de dileseydim. Çok güzel görünüyor. Bayıldım. Yanıyorum. <laughs> Evet, şimdiki durağımız <laughs> Altın Sarayı diye bilinen Doge Palace'dayız. Şimdi böyle burada bütün böyle tavanlar altın gibi. Bayılacaksınız. Ben de görmedim ama <laughs> şöyle bir göstereyim. Harika görünüyor. Ay mükemmel ya. Bu ne böyle? Altınlığını görebiliyor musunuz? Kaç karat vardı burada? <laughs> Benim aşırı iyi parlamıyor mu? Şöyle göstereyim. Ay kendim alttan gıdığım çıkıyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Mükemmel, mükemmel. Hemen göstereyim. Of, efsane. Hayır, bari şuradan küçük bir tablo versinler de verdiğim parayı çek alsaydım geri. otuz euro deyince dedim acaba girmesem mi ama ne yapayım? Gelmişken görelim. Demin çikolatacıya gideceğim deyip yine saraya gitmem. Ama arkadaşlar şu an kesin tiramisucuya gidiyorum. İnternetten buldum bir yer. Açtım yine navigasyonumu. Tatlı beni bekle. <laughs> Bakın burada böyle üretiyorlar. Güzel görünüyor ve dört doksan. Tiramisu'mu aldım, çıkıyorum. <laughs> Çok tatlıydı ya satıcısı. Şimdi gondola karşı tiramisu yiyeceğim. Şimdi şöyle tiramisu'suna eh diyorum yani şu anda. Benim evde yaptığımın aynısıymış. Bu kadar övdüler bir de. Şimdi diğer övülen <laughs> Vurdun der sanki ya. Şimdi diğer övülen dondurmacıya geldim. Suso. Bakalım içerisi de biraz kalabalık. Bakın çeşitlerine ya, çok güzel çeşitleri varmış.
Bueno, espera, voy a sacar.
Ya. Şunu görmüştüm ben, bir tane şu yer sakız, yer fıstıktan alacağım.
Ay, me agobio, no sé qué pedir. No sé qué- Bueno, eh, una, co- una copeta di tarta de queso.
Ama matcha latteli varmış. Ay matcha çaylı. Allah korusun. See you. Evet, dondurmamızı da aldık. Tı tı tı.
Evet. Şimdi bakalım tadına. Ben bir tane yer fıstıklı, bir tane yer fıstıklı aldım. Bir tane de böyle Dubai çikolatalıya benzer bir şey aldım. Şimdi tada bakalım. Hmm. Bu alttaki aynı Snickers'lı. Efsane. Üstteki de Dubai çikolatalı. on üzerinden yüz. Abi altı euro ya. Böyle şeyler yiyince üzülüyorum bu kadar ucuza. Sonra yiyemiyor, yiyemiyor olmak insanı üzüyor. Ama muhteşem. Gelirseniz kesin deneyin. Sonunda bir kahve içiyorum ya. Hem de bakar mısınız bomboş bir yer buldum ama manzarası şahane. Bakın. Şöyle göstereyim. Kanala karşı çok güzel bir kahve içiyorum. Bak kahveme de kalp yapmışlar. Yanında çok tatlı böyle ikramlar yapmışlar. Evet. <laughs> Ben otele gittim. Şarjları biraz doldurdum. Şimdi market alışverişine gidiyorum. <laughs> Tabii ki bir sürü peynir alacağım. <laughs> Biraz belki çekebilirsem size de gösteririm. Böyle şöyle göstereyim bakın hep ara sokaklar. Akşam buralar tekin olmadı, olmuyor diyorlardı. Artık biraz yolları ezberledim. Beni o kadar korkuttular ki yanımdan geçen herkese böyle bakıyor. <laughs> Bu arada burada üç euroya dilim pizza yedim ve aşırı güzeldi. Ne güzel yolda yürürken böyle şarkı söylüyorlar. <laughs> Evet. Maalesef ben dönüyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Çok üzgünüm. <laughs> Sanki buradan da başka bir yere, oradan da başka bir yere gidesim var ama maalesef böyle. Ne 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 gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kumlara. Burada kanal kokuyor falan diyorlar ama bence kokmuyordu yani. Gayet normal. Temizdi yani. Şimdi mark dün akşam markete gidemedim. Şimdi markete gideceğim. Kapanmasına yetişemedim çünkü. Evet arkadaşlar, alacağım peynir bölümü burada. Şimdi hangisi daha iyidir bilmiyorum ama şu uygundan alayım bir tane. Ha, bu niye düşmüş? Ha, bu küçük galiba.
Şuna bak, kocaman. Allah'ım, en sevdiğim, en sevdiğim. Bir bunlardan alayım. Dur bir de bakarız şimdi. Şunları bir koyayım şuraya. İki. Hmm. Başka. İki tane daha alalım. Aslında bir bavul bunlarla gitmek istiyorum ama <laughs> yanlış anlaşılır. Böyle kaşar peynirleri varmış. Bak bu neliymiş? Bilmiyorum ama güzele benziyor ve fiyatı bir seksen altıya düşmüş. Bundan da alalım. Hmm, neymiş? Bak hepsinin her, her peynir. Mesela bu peynir lazanyaya koyuluyormuş galiba. Neyse dur ben bunu bir deneyeyim. Evet şimdi de biraz makarna alacağız. Bu bir elli dokuzdan aldım. Şunlar da var aslında indirimde olanlar. Bir tane de şundan alacağım. Şu bakın değişik bir tipte olanlardan. Ay, bilemedim hangisi iyi. Bir tane de şundan alayım. Dur bakayım hangisi olsun. Bir tane de şundan alayım. Ay bu iki. Ay, hmm, bunların fiyatı farklıymış. Evet. Bir tane de böyle değişik var böyle. Bundan aldım. Market sepetimin tatlılığı. <laughs> Bakalım. Bir de, bir de şey istiyorum. Evet, sos istiyorum. Pesto sos alacağım. Bir de şimdi onu araştıracağım. Bir iki makarna daha alayım. Her şey çok güzel. Bir iki fiyatlarını görünce insan mutlu oluyor arkadaşlar. Böyle bir gerçek var. Bakın ne buldum. <laughs> Siyah makarna. Bunu deneyeceğim. Bunu da aldık. Şu pesto sosları bir euroya düşmüş. Bundan da iki tane alalım. Şuraya koyduk. Bir tane daha aldık. Bir tane daha koyduk. Bunlar bir euroya düşmüş. Şöyle sepetimize koyalım. Aslında hepsini doldurmak istiyorum ama bagaj yerim yok o kadar. Evet, bir poşet dolusu bir şeyler aldım. Umarım bagajıma sığar. Burası da nasıl biliyor musunuz? Böyle bir tiyatro salonunun içine kurulmuş market. Dur bak göstermeye çalışayım. Çok güzel. Zaten girişinde tiyatro binası yazıyor. Arkadaşlar benim bu saatten sonra burrata aşkımı sorgulamayın. Bakın. Şimdi gösteriyorum. Sokağın ortasına valizimi açtım. Marketten aldıklarımı önce bantladım hepsini. Sonra tek tek düzdüm. Burada böyle bantlıyorum. İnsanlar da bana bakıyor geçerken. <laughs> Ne yapayım, seviyorum arkadaşlar. Biraz utandım ama yapacak bir şey yok yani. Evet. Venedik'te burrata paketliyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi valizimize koyuyoruz. Herkes de buna bakıyor. Teşekkürler. <laughs> Okey. Evet çocuklar, bitti. <laughs> Evet. Halatımızı çözüyoruz ve buradan ayrılıyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Adadan ayrılan bu haftaki isim ben oldum. <laughs> Meşalemi söndürmeye gidiyorum. Çok özleyeceğim. Çok güzel. Bence yaşanılası bir yer ya. Herkes mutlu. Akşamları bütün gençler e, bir şeyler içiyorlar hep birlikte. Böyle çok mutlulukla. Hani çok korkmuyorsun ama sadece akşam dar sokaklara biraz hani girmeyin diyorlar yine de. Ama genel itibariyle on üzerinden dokuz buçuk. Bayıldım. Arrivederci Venedik.
Çıkışlarda seyahat eden yolcularımızın acil bir durum yaşandığında bu çıkışları açarak tahliyede bize yardımcı olmaları beklenmektedir.
Ve dönüş. Bir tane film indirdim. Bütün yol boyunca onu izleyeceğim.
Bu sorumluluğu kabul etmeyen yolcularımızın derhal kabin ekibine bilgi vererek yerlerini değiştirmeleri gerekmektedir.
Bir de yanıma böyle atıştırmalıklar aldım. Tabii ki. Evet.
Acil çıkışın açılışı için bilgilendirme kartını incelemenizi rica ederiz.
Üzgünüz ama yapacak bir şey yok.
Anne balısı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ağzımıza da gir.
Bebeğimiz gelmiş.
Ağzımıza gir.
Evet, iki günde beni özlemişler.
Çok.
Dur ben taşırım.
Getir hemen ver bakayım.
Şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Pandora'nın kutusu açıldı. <laughs> Kendimi Almancılar gibi hissediyorum. Evet, bunları hemen buzdolabına koyacağız. Burratalarım. Hiçbir şey olmamış. Bunları her sokakta e, sokakta bantladım, biliyor musun? <laughs>
Oo, süpersin aşkım.
Evet. Burada bir adet kardeşime Ordinary niacinamide serum. <laughs>
Teşekkür ederim. Ne kadar bu?
He?
Ne kadardı bu?
sekiz euroydu. Bak böyle makarnalar aldım değişik değişik. Kendime Tangle Teezer aldım.
Ne kadar aldın onu?
on sekiz euro ne yapıyor?
E buradakiyle aynı para yapıyor.
Olsun. Bak bu çok ucuza geldi.
Emre'nin açıp yemeğe kıyamadığı.
Evet, bu çok ucuza geldi. <laughs> Bu e, Duty Free'de on bir doksana satılıyordu.
Arabasında bekletti. Ay.
Ben beş küsüre aldım.
Ben de beş küsür almıştım bu arada.
Hayır. on bir euro. Nasıl beş küsüre aldın?
Geçen zamanlarda öyle almıştım sanki.
Hayır. Evet. Bunlar pesto sosların bir euro.
Pesto sos.
Çok ucuz.
Ben bunu Emre'ye hediye almıştım, hala açmadı.
Esas şeye bakın.
Siyah spagetti aldım arkadaşlar.
Aa, siyah almadım. Aslanındayız.
<laughs> Deneyeceğiz. Denensin.
Dido böyle magnet mi aldın?
Evet, magnet aldım.
Çekme arkadaşım, çek.
<laughs> Çek bebeksi tenini çek. Evet. Bu da yine bir peynir aldım.
Ya magnet çok güzel.
Bakalım şimdi. Şimdi bunları dolaba koyayım da bir hemen kendine gelsin.
Aa, çok güzel. Ama sen magnet sevmiyorsun.
Evet. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sadece kırk iki takipçim var. <laughs>
Aa, bu ne?
Görüşürüz.